Değerli izleyicilerimiz, maalesef Fransa'da sağlık sistemi çöktü. Personel eksikliği nedeniyle pek çok hastanenin acil servisleri kapatılmış vaziyette. Çünkü iş yükünün yoğunluğundan dolayı doktorlar, sağlıkçıların bir kısmı istifa etmiş vaziyette. Mevcutta halen çalışmaya devam eden sağlık çalışanları ise sokaklara çıktılar. Fransa'da, Paris'te Sağlık Bakanlığı'nın olduğu bölgede Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ve Sağlık Bakanı Oliver Véran'ı protesto eden, istifaya çağıran gösteriler yaptılar. Şimdi bu haberi paylaşacağım, ardından tüm Fransa'da yaşayan vatandaşlarımızı çok çok yakından ilgilendiren bazı gelişmeler var. Bunları aktaracağım. Değerli izleyicilerimiz, Paris'te sağlık çalışanları kötü çalışma şartlarının düzeltilmesi ve maaşlarının iyileştirilmesi amacıyla protesto gösterisi düzenlendi. Hükümetin sağlıkçıların çağrılarına duyarsız kalmasını protesto eden sağlık çalışanları Sağlık Bakanlığı önünde toplandı. Yağmura rağmen belirlenen güzergah üzerinde yürüyen protestocular Sağlık Bakanı Oliver Véran ve Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron aleyhinde sloganlar attı. Koronavirüs salgını nedeniyle kapasitelerinin üzerinde çalıştıklarını belirten sağlıkçılar, bizler çalışmaktan yorulmadık ama hükümetin duyarsızlığı, haklarımızı vermemesi bizleri çok yordu diyerek kendilerini ifade etti ve yorgunuz, yorgun sloganları attı. Yürüyüşe bazı milletvekilleri ve belediye encümenlerinin yanı sıra Fransız Komünist Partisi üyeleri, çeşitli sendikalar ve sağlık çalışanlarının yakınları da destek verdi. Sağlık çalışanları hastanelerdeki personel yetersizliğine dikkat çekerek bazı hastanelerde yaşanan personel eksikliğinden dolayı acil servislerin kapandığını belirtti. Evet arkadaşlar, şimdi bakın, Avrupa'da en büyük sıkıntıyı yaşayan ülkelerden bir tanesi Fransa. Çünkü Fransa kötü yönetiliyor arkadaşlar. Bu 2 yıldır hayatımızda olan koronavirüsle ilgili alınan tedbirlerin yetersiz olduğu, sağlık çalışanlarının gerçekten insanlık dışı bir şekilde çalıştırıldığı biliniyor. Bu açık. Bu sağlık çalışanlarının ilk kez sokağa dökülme eylemi değil. Defalarca Şanzelize'de, Paris'te ya da diğer kentlerde gerçekten çok çok acı bir tablo ortaya çıktı. Doktorlar hastalarını bırakarak meydanlara, sokaklara, caddelere çıktılar ki seslerini duyurabilmek için. Ama ne hükümet ne de hükümetin yetkilileri, bürokratları bu gerçekleri, bu tabloyu görmek istemiyor. Bakın değerli izleyicilerimiz, bahsetmiş olduğumuz, anlattığımız ülke dünyanın en zengin ülkelerinden bir tanesi olan Fransa'dan bahsediyoruz. Yani başka bir ülkeyi, Uganda'yı falan anlatmıyorum ben size. Yani kasasında para olmayan bir ülke değil. Şu anda 100 yılda bir meydana gelen böylesine acı bir tablo ortadayken hükümetin ve Cumhurbaşkanı Macron'un ve Sağlık Bakanı'nın bu sesini duyurmak isteyen insanların maaşlarına zam yapmaması, Ve bu insanlara takviye başka sağlıkçıları işe almaması gerçekten yenilir yutulur bir türden değil. Şimdi bakın nasıl bir tablo var Fransa'da. Vaka sayısı geçen yılın bu dönemiyle aynı. Hayatını kaybeden insanların sayısı aynı. Alınan tedbirlere rağmen bu kadar zor bir tablo, bu kadar kötü bir tablo ortadayken iş sağlıkçılara düşüyor arkadaşlar. Ne diyorlar? Bazı hastanelerin yoğun bakımları, acil servisleri personel eksikliğinden dolayı kapandı. Yoğun bakımların bir kısmında da yer yok. Bu ne demek biliyor musunuz? Fransa'nın sağlık sisteminin çökmesi anlamına geliyor. Bakın değerli izleyicilerimiz. Önümüz yılbaşı. Yeni yıl geliyor. Yeni yıldan önce insanlar alışveriş yapıyor. Yeni yılda insanlar bir araya gelecek, yemek yiyecek, eğlenecek, onu yapacak, bunu yapacak. Ne olacak? Mevcut vaka sayısı şu ankinin 3 katı olacak. Şimdi daha vaka sayıları günlük 50 binken Aralık ayının sonuna doğru insanlar daha çok bir araya gelecekler, eğlenecekler. Bu eğlenmenin, bir araya gelmenin faturası Ocak ayının ortasını bulacak. 15 Ocak diyelim. 15 Ocak'ta vaka sayılarında patlama olacak, 3 katına çıkacak. Şu anda 50 binse 150 bine çıkacak. Hayatını kaybeden insanların sayısı artacak. O zaman Fransa'nın sağlık sistemi daha şimdiden çökmüşken o zaman ne olacak? Ne olacak biliyor musunuz? Anlatayım size. Doktorlar ölümcül hastaları evine gönderecek. Yaşama ihtimali olanlara diyecekler ki onlara işte şu kenarda hastanenin şu yatağında işte iki kişi yat, bir kişi yat. Aynen böyle olacak. Bak yer yok. Ölecekler bu insanlar. Özellikle ileri yaş grubu ölüme terk edilecek, evine gönderilecek yaşlılar. Bakın göreceksiniz. Şu anda Fransa'da yaşlı bakım ya da ileri yaş grubundaki insanların bakım evlerinde büyük bir skandal var arkadaşlar. Bu insanlar ölüme terk edilmiş vaziyetteler. Doktor yok, hasta yok. Kendi kaderleriyle baş başalar. Böyle bir şey olabilir mi? İleri yaş grubunda bulunan yaşlılara arkadaşlar bakmıyorlar. Almanya'da da aynısı. Almanya'da bakın anlatayım. Bir tane huzurevi dediğimiz yani yaşlı bakım evinde bir hafta içerisinde 10 kişi öldü. İki doz aşı vurdurmalarına rağmen 80 ile 90 yaş arasında. Doktor gelemedi, bakamadı, hastanede yer yok diye. Şu anda 12 kişi daha hasta ve durumları çok ağır. Onlar da herhalde önümüzdeki hafta ölürler. Allah bilir tabii ki de. Ama gidişat bu yönde. Bu hasta bakım, daha doğrusu yaşlı bakım merkezinin müdürü nasıl bir açıklama yaptı biliyor musunuz? Diyor ki ben diyor bu Sağlık Bakanlığı dedi ki 3. doz takviye aşıları yaptırın. Ağustos ayından beri başvuruda bulunduk. Aşı bekliyoruz. Hala aşı gelmedi diye açıklama yapıyor. Hani aşı? Kardeşim madem sorunu çözüyor bu insanlara niye aşı vurmuyorsunuz madem öyle? Madem sorunu çözüyor.
Her şey sözde arkadaşlar. Fransa'da aynı, Hollanda'da aynı, her yerde aynı. İsveç, İsviçre, Norveç, Belçika, Avusturya, Almanya hepsi aynı arkadaşlar. Bir tiyatro oyunu var, bize oynatıyorlar bunları. Bu tiyatronun senaristleri de bu işte Cumhurbaşkanları, Başbakanları, Sağlık Bakanları. Kardeşim ben Hatice'ye değil neticeye bakıyorum. Bugün vaka sayıları bu noktaya geldiyse, bugün bu kadar insan ölüyorsa, çaresizlik içerisindeyse, bugün sağlıkçılar sokaklara dökülüyorsa, maaşıma zam yap diyorsa ve insani çerçevede çalışmak istiyorum diyorsa bu siyasetçilerin başarısından söz etmek mümkün değildir. Bakın Merkel büyük bir yenilgi aldı değil mi? Partisi neredeyse %50 oranında geçmiş seçime göre oy kaybetti. Niye biliyor musunuz? Bu koronavirüs dönemini doğru düzgün bir şekilde yönetemediği için kaybetti Merkel'in partisi. Şimdi önümüzde Nisan'da Fransa'da genel seçimler var. Macron da kaybedecek. Zaten kamuoyu yoklamaları, araştırmaları bize bunu gösteriyor. Bu işi yönetemiyorlar. Bu krizin altından kalkamadılar, ezildiler. Olan yine gariban halka oldu arkadaşlar. Ölenlere oldu, onun yakınlarına oldu. Çok sayıda vatandaşımız hayatını kaybetti Fransa'da. Şu anda yüzlerce vatandaşımız koronavirüsle mücadele ediyor. Bu hastalığa yakalanmış vaziyette. Kardeşim bu hastalıkla ilgili olarak siyasetçi ne dediğini bilmiyor. Bilim insanı ne yaptığını bilmiyor. Biz bu insanların elinde adeta birer oyuncak haline gelmişiz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani şimdi sağlıkçılar yürüyor dedik. Geçen yılda yürüyordu bu adamlar. Niye çözmüyorsunuz kardeşim bu sorunları? Şu anda sağlıkçılar olmasa bırakın Fransa'yı, dünyanın hali ne olacak? Ya Türkiye bile maaşlarına neredeyse %25 oranında zam yaptı. Zam kararı aldı. Türkiye'nin ekonomisi şu anda çok kötü olmasına rağmen. Fransa'da para yok mu? Almanya'da, İsveç'te, İsviçre'de, Norveç'te bu ülkeler dünyanın en zengin ülkeleri. Anahtarı kilitlemişler. Ceplerine koymuşlar arkadaşlar. Korkuyorlar kasadan 1 euro yardım parası ya da 1 euro bu adamların maaşına zam yaparız diye el ayakları titriyor bu hokkabazların. Bu insanlar haklı kardeşim. Mesai mefhumu nedir? Bilmeden saatlerce, sabahlara kadar, günlerce evlerine çoluk çocuğunu görmeden çalıştı bu doktorlar, sağlıkçılar. Hastanenin tüm çalışanları, tüm personelleri böyle. Şimdi bak yoğun bakımları kapatıyorsun. Acil servisleri kapatıyorsun. O zaman senin Sağlık Bakanlığı'ndan, Devlet Başkanlığı'ndan, Cumhurbaşkanlığı'ndan yani nasıl başarılı bir şekilde söz edebiliriz ki? Bu eleştirileri hak etmiyor musunuz? Her şey sözde arkadaşlar. Para olmasına rağmen vermiyorlar vatandaşa. Koronavirüs dönemi milletin bakın faturalar arttı. Doğalgaza Avrupa genelinde %32 civarında zam geldi. Elektriğe zam geldi, suya zam geldi, kiralar arttı. Gıda ürünleri markette, çarşıda, pazarda son bir yıl içerisinde en az %25 arttı. Sosyal yardım aynı, maaş aynı, hiçbir şey yok. Emekli zaten perişan.
Sosyal yardımların zaten şöyle söyleyeyim, olmasa hele hele emekliler yaşayan birer ölü demektir. İnanın bana, Türkiye'den bizi izleyenler o olur mu öyle şey? Gel de gör, kiraları gör, marketin, çarşının pazarını gör. Yani vatandaş euro para kazanıp TL harcamıyor. Euro kazanıyor, euro harcıyor. Türkiye'de davulun sesi uzaktan hoş geliyor biliyorum da gel sen buraya bakalım. Gel biraz da gör bakalım Anya'yı, Konya'yı. Değerli izleyicilerimiz, bu konuyla ilgili siz de lütfen görüşlerinizi videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Bunun yanı sıra gündeme getirilmesini istediğiniz konuları da lütfen yine yorum bölümüne yazın. Ben bu yorumların hepsini tek tek okuyorum. Sizlerden çok çok önemli bir ricam var. Lütfen daha fazla insana ulaşabilmemiz için mutlak surette videolarımızı beğenmenizi ve kanalımıza da abone olmanızı sizlerden hasreten rica ediyorum. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.